Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ın 74. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar yine mükemmel şeyler yapacağız. Bu bölümde bayağı eğlenceli bir bölüm olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve günden güne seri bayağı heyecanlandı. Böyle son 3-4 bölümdür falan. Harıl harıl geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, herkes benim üzerime geliyor. Bayağı sıkıntı yani. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce biliyorsunuz her gün video atmaya devam ediyorum ve sizin için ayrıyetten de canlı yayınlara giriyorum. Bir like'ı çok görmeyin. O yüzden herkes bu videoyu izleyen şu anda durduruyor ve bir like atıyor. Bak, like atmayanlar gerçekten çok büyük ayıp ediyor. 30 dakikanın üzerinde video atmaya başladım lan. Ve bir de abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. 500 bin bu yaz olacağız. Bakın bu yaz 500 bin olacağıma inanıyorum. O yüzden bir destek verin. Neyse bakalım, hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Vay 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 vay, sunucuya bak be. Bir tane köylü dışarı çıkmış lan buradan. İçeri girmeye çalışıyor. Lan bu köylü içeri giremiyor. Birinci kat kimin? Burak.
Birinci kat şu an boş.
Bir tane köylü buraya dışarı çıkmış. Bir dakika. İpeksi ile ben hemen şey yapayım. Şu İpeksi ile direkt onu içeri alacağım ben. Gel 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 gel. Bak yardım ediyorum ha. Bir stek zümrütünü alırım şimdiden.
Allah Allah.
Aynen yardım ettim oğlum o kadar yani. Ne yapıyorsunuz? Bu arada sunucuda şu anda 4 kişiyiz arkadaşlar. Nurlan, ben, Burak, Yasreyn. Alias bugün yok, çalışıyor. Çalışsın abi. Para kazansın. Şu sunucunun da bir aidatını ödesin yani. Benim buradaki mezarımı taşıyacağız Burak bu bölümde. Ben bu mezarı taşıyacağım. Bu arsaya da değerlendirme yapacağım.
Mezarlık mı yapsak? Hani benim Lina da var. Şu an onun mezarını sakladım ben.
Evet bir Aa evet bir mezarlıkta akabilir ya. Lan Yasreyn sen netherite, ha doğru, sana 4 tane netherite vermiştim.
Evet.
Hayırlı olsun.
Bu arada ben Netherite set olmamın şerefine Burak'a bir VS teklif etmek istiyorum.
Oy.
Neyse mi?
Oy.
Aynen öyle.
Ama benimkiler büyülü.
Olsun, sen de büyüsüz hallet ya.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Büyüsüz mü?
Yasreyn bence ne yap biliyor musun?
Efendim.
Bak şurada benim büyülerim var, tamam mı? Köylülerimin olduğu yer var, tamam mı? Sen madem vs atacaksın, ben sana ücretsiz kullanabilirsin orayı.
Hı hı.
Git istediğin büyüyü setine bas.
Harbi mi?
Aynen. Gel oraya, biliyorsun zaten yerini. İstediğin büyüyü bas. Mesele Burak'ı alt etmen. Tamam mı? Bak ben Burak'ı yenmeni çok istiyorum.
Tamam ya, Cumhurbaşkanı'nın arkamızda daha ne olsun ya.
Vay be.
Yok yok, ben başkan değilim artık. Benim şeyim bitti. Bu bölüm bir tane de başkan seçeceğiz.
O zaman oylama başlasın.
Oo.
Evet, oylama başlayacak. Ben aday değilim ve aday değilim. Çünkü şu yüzden aday değilim. Adaylığımı koyamıyorum. Yasalarımız gereği Cumhurbaşkanı üst üste 2 sefer olamıyor. <laughs> Bak burada sadakat 2 olmaz. Bakayım bu girdap, bu da uymaz. Aa bunlar alınmadığı için bak bunun, aa alınmış bundan bir tane. Bundan da alınmış. Allah Allah, kim aldı lan bu büyüleri? Bakayım setine işe yarayacak. Bu da yaramaz. Lan alevden çehre 2 bak var burada. Burada tamir var. Hasar koruması var. Başka aa, kaybolma laneti var. Su adaptasyonu var. Bak bunları bas tek tek. Bu neymiş?
Oo güç.
Güç 4 yay. Bu ganimet 2. Bak bunları tek tek bas. Keskinlik 4 de var, bak bunu da al.
Tamam.
Bu da su adaptasyonuymuş. Bu da işimize yarar. Dikenler 2 var. Oğlum benim arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dikenli 2 yazıyor mesela. Tamir büyüleri de bende onarım yazıyor. Yorumlara lütfen yazın. Bende niye bunlar değişti? Allah rızası için ya.
Bende de değişti ya. Bak pantolona bak mesela.
Burak bir şey diyeceğim.
Garloş pantolona baksana ben.
Bakayım bir saniye. Evet bakıyorum.
Bak bende Netherite tozluk yazıyor.
Aa, bende de öyle yazıyor.
Allah Allah.
Miğfer falan yazıyor. Çizme yazıyor.
Miğfer yazıyor.
Bende yazmıyor. Bir dakika bakayım. Neredesin Burak?
Bak gel.
Neredesin?
Evimdeyim.
Aa, bende de öyle.
Gel.
Senin evinin oradayım.
Bak bana tozluk yazıyor. Nedir tozluk yazıyor.
At bakayım. Nedirit tozluk nerede? Ha, Nedirit tozluk. Ha, ben adı değiştiği için.
Evet, envanterden baktığın zaman gözüküyor.
Ben değiştirmedim bu arada. Onun kendi adı.
Aa, benimkiler adı değişik olduğu için bot atıyorum, kask diye değiştirdiğim için.
Ha, o yüzden.
Nedirit tozluk. Bu Minecraft kendi güncelledi herhalde bunu.
Evet.
Çünkü baksana onarım yazıyor, dikenli yazıyor. Sonra yaya basılan bazı büyüler değiştirmiş. Bakayım yaya mıydı? Aynen, onarım oldu, itme oldu mesela. Aynen, yumruk itme olmuş. Yumruk çünkü itiyordu.
Geri itme olmuş aynen.
Bir de arkadaşlar yorumlara şey yazın, hangi büyülerin adı neydi ve ne oldu? Atıyorum tamir eşittir onarım diye, bunu bilenler yoruma lütfen yazsın. Artık ben de öğreneyim yani. Bugün bir planı olan var mı?
Ben Burak'tan apartman almak istiyorum, Burak'tan bir tane.
Ya benim.
Zümrüt kasılmak için.
Haydi ciddi misin?
Bir saniye, bir saniye, sen bir dakika alma, bir de bir dakika.
Evet.
Burak, senin burada kaç tane apartmanın var kardeşim?
<laughs>
Boşta.
Boşta 3 tane var.
3 tane var. Nasıl 3 tane var? Çiftli satmıyor musun sen?
Yani 3 kat var. 6 tane dairemiz var.
Ha, 3 kat var. Tamam, ben senden 3'ünü de satın alıyorum.
Aynen.
Ya
Üçünü de mi?
Evet, 3'ünü de satın alıyorum.
birisini bana sat bari.
Ama ayıp.
Yo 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 yo, satma. Yo yo yo. Üçünü de senden satın almak istiyorum. Nakit, cash, tiko, tiko. Kaç para?
Nurlan özür dilerim.
Tanesi 5 stack'ti. 5, 10, 15, 20, 25, 30 stack yapıyor. Doğru mu?
30 tek sana 28.
25 yap bir tane, bak 3 toplu daire alıyorum yani. Toplu dairelerde hani bir indirim 25 olsun. Bir şey olmaz la, bir şey olmaz la kardeş.
Hmm. Tamam, ben bana gelen paraya bakarım. 25 tek hadi hayırlı olsun.
Tamam. Tamam, hayırlı olsun. Birazdan vereceğim sana. Nurlan abicim, kasılmak istiyorsan daireyi sana kiralıyorum.
Efendim.
Bölüm bitene kadar bu seri bitene kadar kiralık. Bir kere kiraladığın zaman full kiralamak zorundasın.
Bir kere kiraladığında her bölüm mü vereceğim parayı?
Aynen, mesela her bölüm atıyorum bir stack vereceksin.
Tamam o zaman bir daireye kaç para istiyorsun?
Tamam, ben sana iki katını şimdiden bir siteye veriyorum. Ama ilerleyen zamanlarda kira kontratını güncelleriz, arttırırım. İki daire senin. Birinci ve ikinci kat senin, tamam mı?
Tamam.
Bak şurası bir bura bir bura. Gel göstereyim sana. Gel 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 gel. Daire başı bir stack olduğu için iki stack, gel buraya. Burada iki tane köylü. Aa, burada bir tane var. Burak Bey, buraya bir tane köylü getirir misiniz?
Bir tane var.
Birinci katın sağdaki daireye.
Nereye?
Burada dört tane, beş tane var hatta.
Ha tamam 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 tamam.
Ya köylüler firar etmiş ya.
Bir şey yok, gerek yok. Aynen, firar etmiş, gerek yok. Tamam, bana bu bölüm 2 stack vereceksin Levi. Şeyden de borcun vardı. Sana arsa satmıştım biliyorsun. 3 stack de oradandı. Bana bu bölüm bir 5 stack ödeme yapman gerek. Kasıl bakalım. Bu arada almak istiyorsan BİM'de odunlar var bedavadan, hiç kasılmak istemiyorsan böyle çok alıp az kar edip sürümden kazanabilirsin bu arada.
Tamam.
Evet.
Tamam alırım ben o zaman biraz.
Aynen. Burak Bey, ben sana ödeme yapayım.
Elbette.
Şimdi ben senden bunları satın aldım ama ben bunları kiralayacağım. Herkese kiralayacağım. Bak 2 daireyi kiraladım onlara.
Ben mesela veriyorum içeride kırıp dökme işlemleri bir ay zarar vermediği sürece tapu size ait olduğu için içeride kiralayabiliyorsunuz vesaire veya çoğaltabiliyorsunuz. Yani onlar da serbest.
Anladım.
Ben bunu satın almamın sebebi şu yüzden. Ben şimdi herkese kiralayacağım. Seriye bir kişiyi daha almayı düşünüyorum. Sonuçta herkes her zaman gelemiyor. Şu anda 5 kişi de olabilirdik. Seriye bir kişi daha alacağız bir sonraki veya iki bölüm sonra. Alacağım için mesela geleceğim direkt iki daireyi ona da kiralayacağım. Her bölüm ondan da almış olacağım. Her bölüm iki daire de Levi'den alacağım. Anladın mı? Ben sürümden kazanacağım. İleriye dönük bir yatırım yaptım şu anda.
Vallahi ben zaten oradan kar edeceğimi ettim. Direkt cash parayı sen de koyunca direkt verdim vallahi.
Aynen. Gel buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Al 24,5. Bu kadar çıktı. Tamam mıdır?
24. Tamam hadi o da gönlümden.
Ya 30 zümrüt daha az. Ya 31 zümrüt eksik verdim sadece. Bir şey olmaz oğlum o kadar da yani.
Hmm.
Haç cebimize haçlık kalsın abi ya. Yol parası. Hani genellikle araba almaya gelmeye gidenler der ya. Abi vallahi cebimde benzin paramı bir haçlık at derler.
Garloş, madem sen bu tüm arsalara çöktün, ben yeni gelenler için senin önünü kesmek için bir apartman daha yapayım diyorum.
Ha. Tamam hacı, gel halledelim. Nereden istiyorsun arsa? Evet.
Arsa.
Arsayı sonuçta satın alman gerek yani. Biliyorsun bizim her yer.
Aslında ben dün senden aldım, oraya yapabilirim.
Ha?
Dün senden aldım, oraya yapabilirim.
Ha, ama orası çok şehirden uzak. Ben sana şehir içi bir tane daha araç şey bir yer daha satayım ya.
Ama evet benim oraya farklı bir fikrim var. Tamam ben bu apartman işini sonra şey yapayım. Bak gel.
Bak bir saniye.
Dün aldım arsaya.
Dün aldığın arsayı kalsın bir dakika.
Hı.
Gel, gel caminin yanına. Bak takip et beni. Bak burada mükemmel büyüklükte hem de baraja yakın, her yere yakın, mükemmel büyüklükte bir arsam var. Hatta burayı bir sayalım. Kaça kaçlıkmış burası. Bir dakika.
Buranın tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 35, 36, 37, 38, 46, 65. Burası 60'a 40'lık bir alan. 60'a 50'lik hatta buraya. 60'a 60 diye düşünsen şöyle kocaman bir arsa. Ama burası çok tuzlu hacı.
Bu arsa senin mi bu arada? Buna emin miyiz?
Evet. Burası arsa benim, evet.
Hmm.
Evet.
Kaç lira burası?
Allah buraya hiç düşünmedim. Ben bir düşüneyim, bir değer biçeyim. Çünkü ama burası bayağı yüksek olur. Çünkü biliyorsun bayağı büyük. Oradaki diktiğin apartmandan buraya 4 tane dikersin.
Yani şöyle diyeyim, aramızda biliyorsun bir ticaret geçmişi var. Sen yine senden bir güzellik bekliyorum.
Tamam, bunu konuşacağız. Ben bir düşüneyim. Bakalım kaça uygun olur. Ben de kazanacağım bir fiyat. Senin de cebini yakmayacak bir rakam.
Ben toplu kütük alırsam ne kadar eder?
Bir dakika, onu da hemen şey yapalım. Onu da bir hemen ayarlayayım ben. Bekle, geliyorum oraya. Bim'de misin şu anda?
Evet.
Tamam bir saniye, ben bir yemeğimi yiyeyim. Hemen hemen sana da onu yapacağız. Onu bir önceki bölümde konuşmuştuk hatta, ben yapmadım, unuttum. Burada 64 zümrüt tanesi 10 zümrüttü, tamam mı? Ben bunu 64 tanesini 10 stek alımında 8 zümrüte düşürüyorum.
Evet. 7 olsun.
Yok 8.
Tamam.
Ben de kazanayım.
Asılık yapacağım.
İlk önce alıp sonradan buraya ödeme yapabilirsin şu anda.
Ha, ben bir tane kütük aldım, parasını koydum için sandığım.
Tamam. Onunla küçük küçük başla. Oo Yasrin hayırlı olsun, basmışsın.
Eyvallah abi eyvallah ya, toparlandık. Biraz zor oldu ama.
Tamam. Hadi bakalım.
Görüyor musun bak bak beslediklerimiz şimdi geliyor bizi alt etmek için bak burada hazırlanmış görüyor musun kardeş?
Tamam, ben de geliyorum izlemeye.
Öğrenci hocasını geçti nokta.
Ya
Eyvah eyvah.
Tamam, ben de geliyorum izlemeye şu anda.
gel, bekliyoruz.
Arenadayım.
Çık üste. Üste çık.
Tamam çıktım.
Evet arkadaşlar, beyler, baylar, bayanlar, bir köşede Burak var, bir köşede Yasrin var. Bunların adı Domalan Burak, artık domaltacak mı domalacak mı bilmiyoruz. Bir tarafta da Yasrin var. Şu anda daha yeni Netherite set olmuş. Milletin gözde bebeği, yeni yeni filizlenen kabadayı Yasin var. Bir alkış.
Alkış.
Helal.
Evet.
Helal be.
Arkadaşlar düzgün bir fight istiyorum. Fight'tan kaçmak yok. Aranın dışına çıkan, bir adım bile çıkan kaybeder. Hatta eğer ki sizi vuruşlarıyla aranın dışına atarsa da kaybedersiniz.
Oo.
Evet, o yüzden kapılardan uzak durun.
Tamam.
Ölmemeye özen gösterin.
Tamam.
Elinizde netherite set harici eşyalarınız varsa lavın yanında ölmemeye dikkat edin. O zaman başla.
Aa dur bir dakika. Zümrütler üstümdeydi.
Atacaktın. Sandığa koy, bak şurada sandık var.
Eyvah eyvah.
Buradan.
Bir dakika koyayım koyayım ama.
Burak, ben senin yerinde olsam beklemezdim koymasını. Vururdum çatır çutur.
Burak sen yapmazsın ya. Sen iyi bir insansın. Sen ayıp yani değil mi?
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi başla.
Ya Burak şimdi senin öyle bir kılıcın var ki vuracaksın bana, ben 2 santim
Başlayalım mı?
Ne oldu?
şeye düştüm, lava düştüm de.
Olsun. Aa, elmaya elmaya elma. Çok bekleme elmaya. Yasrin, kalkanını kullanmayı unutma.
Yedim yedim. Oho iksir falan içiyor adam.
Kalkan kullan bak, kılıç kullanıyor Burak sana. Kalkanını kullan, vuramaz.
Kullanıyorum kullanıyorum.
Allah hiç kullanamıyorsun da vuruyor adam paça çatır çutur.
Yani çatır çutur vuruyor tabii de. Burak az geri çekilsem bir elma falan yesem ne diyorsun ya?
Burak kazanacak.
Burak git git. Burak öleceğim git.
Hah.
Öldü. Niye gitsin oğlum
Bu muydu ya?
Lan düştüm mü?
adam? Adam çatır çutur öldü.
Burak insan biraz öğrencisine öyle yapmaz ya. Sen resmen gavura dalar gibi daldın bana.
Hani geçmiştin oğlum?
Ya onu ben lafın gelişi Kurtlar Vadisi'ndeki sahne geldi aklıma.
Ya, vallahi XP'lerini aldım.
Oğlum bu kadar kolay ölmemeliydin lan.
Helal et.
Evet ya. Ya köylüler hiç dandik dandik neler verdiler bana ya. Koruma 2 falan filan yaramadı bana cidden.
Tek yedi ya.
Oğlum koruma ikilere niye geldin sen?
Kanka köylü onu veriyordu, ne yapayım?
Harbi lan.
Bu hep bak bunlar hep deli şey ya. Deli hırsı.
Ya bunlar daha yeni yetme hacım. Yani 2 dakika filizlenen, bıyıkları terleyen geliyor, diyor ki fight atalım.
Daha toyuz be, toy toy.
Dün de Musti bana yaptı. Baktım burada üstünü çıkarmış böyle, tamam mı? Üstünü çıkarmış böyle kaçıyor. Lan dedim nereye gidiyorum? Bir koydum. Çat öldü. Çok orada yerde git al.
Burak benim seti ne yaptın ya?
Al bak şu cam şişeyi de alırsın tamam.
Oturursun.
<laughs>
Ya çok
<laughs> Ben bugün bir tane de elitre arayacağım size. Hani sunucuya yeni gelecek adamlar var.
çok iyi olur ya.
Garloş buluyor, yakıyor, sonra bir daha buluyor, satıyor.
Ya <laughs> üstümden aldı ya.
Valla bende bir tane elitre var da kırılmazlık 3 ve şey tamir büyüsü var. O yüzden bu elitre benim yedek elitram. Ben bunu şey yapmayacağım. Bir gideceğim geleceğim çatır çutur bir elitre bulacağım size. Belki Nurlan almak ister, belki Yasreyn almak ister.
Ben istiyorum bu arada ya, talibim ona.
Aynen Burak,
Lan Burak
Garloş sen şeyi bul.
o Burak.
er ya da geç seni yeneceğim lan Burak. Çalışacağım ama.
Arkadaşlar bir de bizim bugün Cumhurbaşkanı seçimi yapmamız gerekiyordu. Benim görevim bitti bir önceki bölümde. Evet, aday olanlar kimler?
Kim aday olacak?
Ben adayım ya bu arada.
Yasin.
Artık bu köyün 3. bir seçeneği var ya.
Agam ben aday değilim. Başka kim aday?
Ben de değilim. Ben yeni geldim.
Ben de değilim.
Hayda direkt ben <laughs> tek aday benim.
O zaman Yasreyn mi? Yasreyn.
Ama yine bir Yasrey'nin şeylerini dinleyelim. Ona göre yani bir aday olabilirim yani ben de.
Aynen dinleyelim.
Yasrey'nin güzel vaatleri varsa.
Tamam.
Yasin.
Vaatlerim mi?
Gelin parka. Parka gelin.
Nerede? Hangi park?
Tamam, geliyorum.
Hani şehrin merkezindeki parka.
Tamam geldim.
Yasin güzel şeyler vaat ederse aday olmayacağım. Ama kötü bir şeyler vaat ederse aday olacağım ben de.
Evet dinliyoruz Yasreyn. Bizi...
Öncelikle değerli halkım diye seslenmek istiyorum size. İleride inşallah halkı olacaksınız.
Oho baştan komünistlik yapıyor bu.
<laughs>
<laughs>
Bu komünistlik yapıyor komutanım.
Yok yok, öyle değil, öyle değil. Şimdi ilk vaadim şu ki ilk dönemde vergileri yarı yarıya indireceğim. Bir stek olan vergi 32 zümrüt olacak sadece ilk dönem için ama. İlk dönem ya bir dur.
Oo, hocam Garloş'un döneminde vermiyorduk yani şimdi.
Yani.
Efendim nasıl yani?
Garloş'un döneminde biz vergi vermiyorduk yani. Bu yeni başkan da ne bileyim.
Nasıl vergi vermiyordunuz?
Evet.
Biz şu an Garloş'un döneminde vergi vermedik.
Hiç vermedim.
Ben kaldırmıştım.
Burak o Garloş'un döneminde kaldı. Yani devletin gücüdür vergi aslında. Vergi olmazsa herhangi bir şey yapamayız. Yani vergi olmazsa olmaz. O Garloş'un döneminde değil. Garloş zengin olabilir ama ben halktan gelme yeni yetme fakir bir insanım ya. Olur mu öyle şey? Vergi alınacak her türlü.
Doğru dedin. Bize halkın içinden biri lazım. Doğru diyor.
Ben halkın içinden geldim. Zenginliğim yok. Ben fakirliği en dibini bile gördüm yani. Sizi o yüzden anlıyorum.
Çok iyi başkan.
Evet, bunun dışında ikinci olarak her vatandaşa 2 tane ücretsiz köylü vereceğim.
Başka?
2 tane ama. Bunu siz artık nasıl değerlendirirseniz size kalmış. Çünkü bazılarında çok fazla köylü var. Bu köylüleri 2 tanesini alıp sizden birilerine dağıtacağım bunları. Hiç köylüsü olmayanların da köylüsü olacak.
Zenginden alıp fakire mi vereceksin yani?
Aynen öyle.
Oo, zengin alıyor, fakire veriyor.
Zengine ek olarak zenginlik vergisi gelmiş gibi düşünebiliriz bunu.
Oho ben...
O bayağı iyi.
Oo, ben oy vermem aga.
Tamam Burak Bey, Burak sen aday mısın?
Bilmiyorum şu an, bilemedim. Bir denesek mi Garloş?
Zengin çok zenginken fakir de hepten çok fakir
Aday ol, aday ol.
Tamam, aday ol.
kalmasın diye yani bu vergi aslında.
Ben Burak'a verdim abi. Ben Yasrey'ine verirsem demek ki beni daha fazla uyduracak.
Gördüğünüz gibi büyük bir zengin fakir yine sınıf ayrımı olacağını kendisi bizzat söyledi. Ben vaatleri beğenmedim. Zenginin köylerini alıp fakire verecekmiş. Ben aday olmak istiyorum müsaadenizle.
Başkanım, başkanım size oyum.
Vaatlerimi de söyleyeyim.
Oyun bura.
Gördüğünüz gibi zaten kişisel olarak güçlü bir insanım. Götü hemen yere gelmeyen bir insanım. Dönemimde de Garloş'un döneminde olduğu gibi vergiler olmayacak. Zaten devletin hazinesinde şu an belli bir miktar para var. Olmazsa da kendi cebimden bu halk için ödeyeceğim. Onun dışında herkese arsa yardımı yapacağım. Yakında bir bakanlık açılacak. Orada fakirlik sınırının altında olan herkese arsa şeyi tanıyacağım. Fırsat tanıyacağım. Onun dışında herkese ben de köylü dağıtacağım. Kiraları azaltacağım. Tüm fiyatları azaltacağım.
Tamam yeter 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 oğlum. Hepsini bu seçimde mi vereceksin?
Bu halkı kalkındıracağım.
Tamam benim oyum Burak abi. Ben Yasrey'ini beğenmedim.
Arkadaşlar sanırsam ben yanlış anlaşılmışım. Ben demek istediğim şuydu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ha, evet.
Ben oyum Burak'a. Ben senin dediklerini beğenmedim.
Benim de oyun bura.
Bitti. Daha açıklama
Ben
Bitti.
yapamazsın.
yanlış anlaşıldım sanırsam. Ben zenginle fakir arasındaki farkı arttırmaya çalışmıyorum. Azaltmaya çalışıyorum.
Tamam, yenildin, kabul et.
Ama yanlış düşünen sizlersiniz.
Başkanım, Burak başkanım, Burak başkanım.
Git buradan.
Git.
Hayır.
Seni gidi <laughs> faşist başkan. Çık buradan.
Evet, Burak Başkan Cumhurbaşkanı seçildi.
Ya çok çok ayıp ya. Yeni düşüncelere açık olmalısın.
Arkadaşlar Burak Cumhurbaşkanı seçildi. 2 bölüm Burak Cumhurbaşkanı. Ondan sonra Burak aday olamıyor. Ben tekrardan adaylığa başkanlığımı koyabilirim. Başkanlığa adaylığımı koyabilirim. Başkanım çok yaşayın başkanım.
Ey halkım.
Beni seçtiniz.
Çok yaşa başkan.
Pişman olmayacaksınız. En yakında arsa yardımı gelecek. Hiç şüpheniz olmasın. Pişman olmayacaksınız bana oy verdiğiniz için.
Yatın veya çıkın. Tamam, sabah oldu. Başkan başkanlığını çıkarsın. Ben bir elitre arayıp geleyim hemen. Ende gidiyorum.
Bir şey diyeceğim Burak. Okçu masası nasıl yapılıyor?
Bekle.
2 tane çakmak taşı, 4 tane tahta. Oyunun sesi niye bu kadar açık lan? Üf. Ben şöyle atladım. Ende geldim. Hemen bir bulayım buradan bir gemi.
Burak, bana satabileceğin büyülerin var mı ya?
Burak mı? Başkanım diyeceksin.
Aha.
Vallahi büyüler bizde yok. Büyü için Garloş'a danışabilirsin. Ama merak etme.
Garloş var mı hiç?
Başkanlığımda tüm bu sorunlardan kurtulacağız. Merak etme.
Nasıl kurtulacağız başkanım? Var mı proje?
Bir sürü projem var. Bir sürü.
Mesela.
Mesela herkese bir arsa yardımı yapacağım ilk önce, bu bir. İkinci olarak merkezde bir yere herkesin yararlanabileceği okçu köylüler ve büyücü köylüler açacağım. Bu ikinci.
Vay be. Başkanım.
Bayağı iyi başkan.
Başkanım çok yaşa başkanım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Peki başkanım bir şey soracağım. Beyanınızda şeyden belirttiniz. Herkese bir arsa vereceğinizi söylediniz. Peki bu arsa nerede olacak?
Arsa yardımı yapacağım dedi.
Yani dağın arsa yardımı yapacağınızı söylediniz.
Arsa yardımı.
Bu arsa dağın başında falan olmayacak inşallah.
Orasına bakacağız. Dağın başında olmaz. Ama yine de şehrin içinde de olamaz. Çünkü şehrin içi şu an doldu. Şu an belediye olarak farklı yerlere açılıyoruz bildiğiniz gibi. Ama şehrin içinden olacak, merak etmeyin. Yani Yasin Beyciğim, bildiğiniz gibi zaten sanayi şeyimiz var. Yani abartmayın lütfen. Vatandaşsan vatandaşlığını bil. Vallahi atarım içeri ha. Beni delirtme.
Hayırdır ya, ne oluyor? Diktatörleşmeye başladınız Burak Bey.
Hey, Nurlan, polis Nurlan Bey, alalım arkadaşı lütfen içeriye.
Efendim.
Hayırdır, ne oluyor ya?
Geliyorum.
Ben bu sisteme baş
Alalım, alalım, alalım,
At
kaldırırım, olmuyor mu böyle?
alalım, alalım, alalım.
at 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 direkt hapse.
Alıyorum alıyorum.
Bir bölüm.
Alalım abi.
Kaçıyorum lan.
Kaçıyor bak.
Kaçak kaçak olarak yaşarım lan.
Lan elitresi yok, neresi?
Benim de yok.
<laughs> Bu halktan olmaz aga.
<laughs> Poliste de yok ki ya.
Ben elitre arıyorum şu anda. Yararlı bir şey bak. Arkadaşlar bulduk. İnşallah gemisi vardır. Var. Evet gel bakalım. Çiçek gibi. Abi. Aa, şalkırlar falan da var. Bunun üzerinde ne var lan? Şurada. Dur bakayım, içeri gireyim. Şuradan iyileştirmeleri ver bana. Şuradakini hemen öldüreyim de bana vurmasın. Lan dur dur. Hadi. Açıl. Abi vurdu ya. Son anda vurdu. Ver bunu bana. Evet. Oy, güzel bir göğüslük buldum. Bir tane de at zırhı buldum, elmas. Bunları da alayım hemen. İşine yarayanlar olur. Belki satarız. Ben buldum elitreyi. Geliyorum köye doğru.
Gel gel.
Bu arada o elitreye hemen talibim ben şu an.
Yo, öyle hemen her isteyene vermiyoruz.
Haydi, parasıyla değil mi?
Parasıyla. Şimdi şunu da ver bana, şu kafayı. Lan kafası düşüyor. Ben geliyorum köye doğru. Burak sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda yeni projem için bir bina yapıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Gelip gör istersen arsayı.
Bir saniye. Bu Warden'ın arka tarafında bir yer var. Buraya kim koydu bunu?
Neyi?
Ne lan?
Aynı Warden'ın oradaki gibi. Lan burada da bir yer var.
Neresi?
Tarihi eser yapmıştık ya. Aynısından bir tane daha var. Bu ne? Aklını başına al diye bir şey koymuş. Oğlum bir tane koyun var, havada ters durmuş.
Ciddi misin?
Lan bu benim kafam
Neredesin?
Ne oluyor lan?
değil mi lan? Bir saniye.
Koordinat versene gelelim hemen.
Warden'ın arka tarafında.
Tamam.
Konum konum. Ward'un arka tarafı mı?
Evet evet. Oğlum bu benim kafa. Lan benim kafamı buraya nasıl koydunuz lan?
Ne oluyor lan?
Koydu. Kim koydu bunu? Burak.
Ben koymadım. At bir konum da gerek görek ya.
Aa, oğlum Warden'ın arka tarafındayım lan.
Ward'un arka tarafı.
Orada.
Oğlum şaka.
Herobrine olan taraf mı?
Aa, Bu ne lan?
Oğlum biri benim kafadan koymuş buraya, aklını başına al yazmış. Bak benim kafama bakın. Aynısı.
Lan bu komutu, bu kafayı nasıl yapmış?
Burada ne var? Koyun nasıl ters duruyor? Burada bir şey var.
Şey değil mi? Havada duran kızıltaş.
Evet havada duruyor. Burada ne var? Ben bunu kıramıyorum.
Oha lan.
Ne bu? Görünmez bariyer mi var burada?
Oğlum
Aklını başına al.
Şaka yapma ya.
Oğlum bunu kim yaptı?
bu ne lan?
Burak sen mi yaptın?
Oha.
Delikanlı gibi.
Ben yapmadım.
Burak.
Ben bu kadar komik bilmiyorum.
Lan?
Oğlum bu benim kafamı nasıl koydunuz buraya?
Aklını başına al derken ciddi miydi lan acaba?
Ben bu kadar komik bilmiyorum ha.
Oğlum.
Baksana harbi.
Bak Alias net Alias kardeşim.
Oha.
Net Alias'tır abi.
Hatırla.
Bak net söylüyorum Alias.
Alias bir de geçen öldü ya.
Net Alias.
Geçen öldü ya, onun hıncını almaya çalışıyor. Korkutacak
Bence de.
Oğlum ben dedim bir an ne oluyor lan?
hesapta bizi.
Benim kafamı...
İyi de bu meşale nasıl böyle havada durabiliyor ya?
Oğlum baga sokmuş herhalde. Bu çok değişik bir şey.
Oğlum sadece sorun meşale mi? Burada kocaman neydi lan bunun adı?
<laughs> Koyun.
Koyun ters duruyor.
Orada büyük ihtimal bariyer var, tamam mı? Görünmez bariyer var. Komutla koymuş onu oraya. Kendi aklınca herhalde bir troll yapmaya çalışmış.
Ters
Kafayı nasıl almış peki?
Aklını başına al.
nasıl döndürdü lan bunu?
Almayın kafayı, kalsın orada. Lan kalsın. Bu burada anıt olarak kalsın.
Alsın.
Güzel duruyor da bir an dedim ne oluyor, benim kafam mı koptu da oraya koydular lan dedim. Oğlum bu ne alaka? Hadi orası tamam, bu ne?
Çözemedim.
Allah
Tücü şu an.
Oğlum sunucu
herhalde
Tüylerim diken oldu.
lanetlendi ya. Vallahi lanetlendi ya.
yok, bu Alias işi veya sunucu lanetlendi.
Bunu Alias yapamaz ki.
Vallahi.
Net Alias.
Yapar bu arada ya. Ben de bilmiyorum da onun komutunu, değişik. Ben yattım arkadaşlar, çıkın veya sabah oldu. Burak sen bir şey yapıyordun. Dün aldığın arsaya mı yapıyordun?
Bugün aldığım arsaya bir şey yapacağım. Bu biraz yani devlete bağlı bir şey de olabilir. Olmayabilir. Göreceksiniz çok büyük olacak. Bak zaten gördüğün gibi.
Oğlum sonuna kadar arsanın parasını, hakkını veriyorsun ha Burak.
Bak buradan bir de şöyle de gelecek. Çok büyük olacak bu.
Bu herhalde bitmez bu bölüm. Bizim bir tane de şadırvan yapmamız lazım. Bu arada senin bölüm, senin şu anda Cumhurbaşkanlığındaysak vergi ödemiyoruz değil mi?
Şu an evet vergiler kalktı.
Başkanım, başkanım.
Oh be.
İşte en iyi başkan.
Buyurun.
Başkanım benim bir talebim var. Benim bu evimin önüne kadar gelen bir ev var fakat köprü yok. Ben köprü yapılmasını talep ediyorum.
Köprü mü? Orada var zaten.
Aha. Hayır ama çok uzak o bana. Evimin önüne kadar gelen bir yol var fakat suyun karşısına geçmiyor.
İki adım lan.
Ama sen doğallığı bozmak istiyor başkanım.
Bir dakika, bir saniye. Şimdi halk da halkını bilecek yani. Vatandaş da vatandaşlığını bilecek.
Ya başkanım sen evet evet.
Şimdi bak burada köprü var hocam. Bak yürüyorsun tamam mı?
Evet başkanım.
Bir inebilsem. Yürüyorsun. Buradan şuradan şuraya yürümeye eriniyor bak.
Başkanım o taşınamaz mı o köprü?
Tamam ben yol çekiyorum başkanım. Ben yol çekiyorum. Bedava işçilik yapıyorum şu anda.
Ya bu taşınamaz bak bir. Bak sen evinin önündeki doğal güzelliğin farkında değilsin. Şuraya bakar mısın? Sen bunu kapatmak mı istiyorsun sayın vatandaş?
Güzelmiş vatandaş. Başkanım.
Vatandaşım mı?
<laughs>
<laughs> Başkan.
Ayıp lan.
Onu
Evet güzelmiş.
Başkanım bunu asalım.
artık.
Başkanım bunu asalım.
Dilim sürçtü, dilim.
Evet gerçekten yani şeyi getireceğim, şeriatı getireceğim, bunu asacağım ya.
Başkanım size saygısızlık yapıyor. Öldüreyim mi?
Bak şimdi sayın vatandaş.
Siz ne sanıyorsunuz ya kendinizi? Bu hepten şeriata döndü burası.
Biz hiçbirimiz şiddetten bir saniye Sayın Garloş Bey. Sayın vatandaş, hiçbirimiz şiddetten yana değil.
Değiliz.
Sen de lütfen lütfen.
Pardon, elim çarptı.
Lütfen sen de vatandaşlığını bil.
Elim çarptı.
Ha, elin çarptı, sıkıntı yok. Bak gördüğün gibi burada doğal bir güzellik var sayın vatandaş.
Vatandaşlığımı bilmezsem ne olur ya?
Bu doğal güzelliği bozamayız ve lütfen şuradan şuraya yürümeye erinme.
Sen Niye beni vatandaş olarak görerek görüyorsun ki?
Vatan nesin sen?
Vatandaşım ama görüyorsun şu an beni. Olmuyor başkanım.
Hayır, herkes benim bir vatandaşımdır.
Evet evet.
Peki başkanım.
Ya başkanıma bir daha saygısızlık yapma.
Adama bak ya.
Ya ama öleceğim artık.
Altın elma yiyorsun oğlum, ölmezsin. 3 tane vurduk.
Hak var, hukuk var. Cezasını verir dostum. Bizde ayrımcılık yok.
O şu an tehdit ediliyorum ben.
Aynen öyle. Lan tehdit etmiyor adam, hak var.
Birisi kafama vurup duruyor kılıcıyla, öbürü beni tehdit ediyor. Ben kötü hissediyorum.
<laughs> Yürü git ya.
Ya boş verin başkanım. Bunun gibi tipler her zaman olacaktır.
Harbi ya.
Sizi indirmeye çalışacaklar. Ama siz inmeyeceksiniz. Siz güçlüsünüz.
Ya.
Arkanda ben varım.
Beni bunlar indiremez.
Arkanda ben varım.
Bu halk, halk arkamdayken beni böyle ne deniyordu?
Arkanızdayım.
Kalpazanlar, böyle kalpazanlar beni aşağı indiremez.
O koltuğa çok yapışma öyle. Gün gelir sen de inersin Burak Bey.
Bekle, daha 20 yıl buradayım.
Başkanım.
Oho.
Başkanım kusura bakmayın. Ben 30 elmas öldüreceğim.
Hayır. Hayır.
30 elmas.
Hayır hayır hayır.
30 elmas.
Sayın, sakin, sakin olun, sakin olun.
30 elmas vereceğim.
Oh, wow, wow, wow. Ben olaya el koymak istiyorum arkadaşlar, sakinleşin. <laughs> Ne oluyor lan?
Ben 30 elmas vereceğim.
Aa.
Size bu saygısızlığı yapamaz başkanım.
Burada katliam vardır. Ben konuşmak istemiyorum, katliam var burada.
Ben 30 elmas vereceğim başkanım. Kusura bakmayın. Ben size bu saygısızlığı yaptırmam.
Verin, verin, verin.
Yo yo,
Ben ülkeyi terk ediyorum ya.
Hayır.
ben bu saygısızlığı yaptırmam.
Yasin Beyciğim.
Atalım abi ya.
Burada bir saygısızlık
Ben sana
Olaylar benim başımı yapmak.
varsa o da vatandaşadır.
Yo yo yo, gel gel Yasrin gel. Ben sana bedelini veriyorum.
Geliyorum.
Al sana bir tane göğüslük vereceğim. Kendi göğüslüğünle istiyorsan birleştir. Koruma 4, tamir ve kırılmazlık 3 var bu göğüslükte. Al bunu.
Adam bana ver.
Diyeti ödendi.
Tamam. Eyvallah.
Sen bana ödeme yapacaktın. Hadi ödeme yap. 5 stack borcun vardı bana şimdi.
Bir, şu an 3 isteği var vereceğim.
Bu bölüm 5. Tamam ver bana.
Bir şey diyeceğim. Bir elmas kaç zümrüt?
3 zümrüt.
Hmm.
Evet.
Biraz da çabuk kasıp geliyorum.
Ne kadar? Burada 3.5 stack mi var?
3. 3 var sadece.
Tamam 3 var.
3'e yakın.
Okey. Tamam 3 var. 3 olduğunu kabul ediyorum. Bana 2 stack daha yapman lazım bu bölüm ödeme. Evlerin ödemesini aldım. Bir stack de oradan aldım. 2 stack'in kaldı. Evi zaten sana kaça satmıştım? 12.5 stack'e satmıştım değil mi?
Evet.
Tamam. 12.5 stack'e satmıştım. Şu anda bana 13.5 stack borcun var totalde.
Evet.
Sunucu niye laglandı lan? Evet. Yine toparlandık ya. Sayılır. Toparlandık sayılır. Şu elektriği de buraya koyayım. Ejderha kafasını da koyayım. Okey. Şunu da attım mı? Hatta bir dakika. Üzerimdeki boşlukları şuraya bir atayım. Pişmiş et. O 32 tane pişmiş et bana gelmiş. Bunları salla buraya. Bunları da salla. Şalkır kabuğunu da attım. Bunu da at. Bunu da at. Nice. Tamam, şu etleri ben şeyime koyarım ya. Niye buraya koyuyorsam? Bloğu da ver. Bunu da ver. Tamam. Nice. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok ekiple Minecraft'ın ve her gün video gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone oluyorsunuz. Bu tarafta bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Bakın bu bölümü sakın kaçırmayın. Efsaneydi. Burada da arkadaşlar oynatma listemiz var. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Öpüyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram linkini bırakıyorum aşağıya. Gidip takip edin. Takip edin oğlum. Hadi görüşürüz.